Başkan Erdoğan ile görüşen Türk-İş Başkanı Genel Başkanı Ergün Atalay, asgari ücretle ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Milyonlarca vatandaş Temmuz ayında yapılacak asgari ücret zammının ne kadar olacağını sorguluyor. Peki, asgari ücret zammı ne zaman açıklanacak 2023? Asgari ücret Temmuz 2023 zammı ne zaman açıklanacak? Sorusu gündemde yer almaya devam ediyor. Milyonlarca çalışan ve işverenin gözü kulağı asgari ücret son dakika açıklamasına çevrildi. Peki, Türk-İş asgari ücret teklifi ne kadar? Asgari ücrete ne kadar zam gelecek? İşte, detaylar. Asgari ücret zammı son dakika açıklaması. Bu kapsamda Türk-İş Başkanı Genel Başkanı Ergün Atalay, Başkan Recep Tayyip Erdoğan ile bir araya geldi. Yaklaşık 1,5 saat süren görüşmenin ardından gazetecilerin sorularını yanıtlayan Atalay, asgari ücretle ilgili açıklamalarda bulundu. PERŞEMBE'ye kadar netleşir. Asgari ücretin talep ettikleri rakama yakın olacağını düşündüğünü belirten Atalay, şunları söyledi: Perşembeyi bulmadan bir neticeye varacağını umut ediyorum. Belli bir noktaya geldik. Sayın Bakan ile de görüşeyim, Perşembeye kalmadan bitireceğimizi umut ediyorum. Asgari ücrette 3. toplantı ne zaman? Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun ikinci toplantısının ardından açıklama yapan Türk-İş Genel Mali Sekreteri Ramazan Ağar şunları söyledi: Uzun uzun görüşmeler yaptık. Çalışma hayatı ile ilgili görüşmeleri sunduk. Rakam olarak bir yere gelinmedi. Bu hafta içerisinde üçüncü defa komisyon olarak bir araya geleceğiz. Komisyonda bir karara vardıktan sonra Cumhurbaşkanımız açıklama yapar diye düşünüyorum. Bayramdan önce rakam konusunda bir karar verilir diye düşünüyorum. Buna göre, asgari ücret zammı için üçüncü toplantı bu hafta içerisinde gerçekleştirilecek. Asgari ücret ŞUAN ne kadar? Asgari ücret, bir işçi için aylık brüt 10.008 lira, vergiler ve kesintiler düştüğünde net 8.506 lira 80 kuruş olarak uygulanıyor. Asgari ücretin işverene toplam maliyeti, bir işçi için 11.759 lira 40 kuruş. Bunun 10.008 lirasını brüt asgari ücret, 1.551 lira 24 kuruşunu sosyal güvenlik primi, 200 lira 16 kuruşunu işveren işsizlik sigorta fonu oluşturuyor.